Abi ama içime çok doğdu ya. Hissetmek, istemek çok önemli. Abi yok yok, bunun üstü yok. Harika bir şey. Süper ya. Şu dikenli. Arkadaşlar.
Harika
Bak. Çok büyük balık.
gibi. Şöyle yakından.
Abi silikonun geldiği hale bak.
Silikonu boş ver de balık çok yani böyle şey duruyor.
Arkadaşlar. Abi kalkma. Abi. O çok büyük. O çok başkanım.
You're up in the sky, I'll carry you home, home to the mountaineers. And soon, my friend, you'll see them again, the ones you left behind. Home to the mountaineers. Home to the mountaineers.
Aman ya hero ya mero.
Çok vuruş alıyoruz ya. Çok vuruş var Mehmet.
Abi vuruş var bana.
Şu tarafa şey yatır ulan. Şu tarafa. Ben bu taraftayım zaten. Dönüyoruz. Dönüyor. Tutmadı çapaya.
Amına koyacağım.
İyi vuruyor ya. Ben üçlülüğe döneceğim daha büyük. Çok vuruş var. 5-6 kere net vuruş aldım. Almıyor. Yok işte. Şuralarda. Oralar iyi işte ha. Oralar at.
Baba bu dursun Mehmet. Üçlülüğü takayım ben. Tamam.
Kesinlikle. Aynı fikirdeyim.
Çünkü az maz değil, bayağı vuruş alıyoruz. Yalan etmenin anlamı yok vuruşlar.
Of, çok güzel bir yere düştü ya.
Hı? Bak şunu şöyle takıyoruz abi arkaya.
Hava da güzel gölgeli bir.
Şunu da şöyle yapıyoruz. Gördün mü?
Kesinlikle.
Arkadaşlar çok ciddi vuruşlar var ama balık aşırı nazlı vuruyor. O yüzden üçlülüğü takacağız. Büyük atacağız. Çek bakayım. Karamacından çok fazla abalamıyor. Bak hele bizi nereye attı ya. Bizi de götürdü. Nereden nereye gezdiriyor ya.
Dayıcım şu ağacı bir budayı verin ya.
Şöyle bir dursak.
Bıçakla. Ya elinde bıçak yok mu dayıcım? Bası bası. Vallahi billahi.
Aldım. Aldım.
Adam.
Mehmet kepçeye getir, iyi balık. Evet arkadaşlar. Kamera açıkken aldım. Biliyordum. Balık çok nazlı vuruyor. Üçlüyü takalım dedim. Botun altına girdi. Çapaya gitmesin. Dur.
Oo güzel. Getir. Hadi be.
Dur dur dur.
Oy.
İçinde miyiz? Tamam, budur. Üçlü baba. Büyük silikon üçlü. Evet arkadaşlar. Güzel bir boy aldık. Yani bizim limitimizde değil, limit üstü ama bizim limitimize değil, daha büyüklerini alıyoruz. Şu an hayvanın bölgesine girdik. Ciddi vuruşlar alıyordum. Ama çok nazlı vuruşlardı. Hemen büyük silikona ve altında üçlü hırsız olana geçtim. Balık hemen ilk atışta bindi zaten. Basara'nın TR05 rengiyle aldık. Bunu salıyorum. Evet, getir. Görebiliyor musun?
Alabilirsin. Güle güle diyelim.
Ah, rast gelsin. Tamam. Geliyor. Aldım.
Baba affetmiyor baba.
Bu balık iyi. Mehmet balık iyi. Ha, oynamıyor, hareket etmiyor valla.
Eyvah eyvah.
Büyük silikona vurdu. Bismillahirrahmanirrahim.
Mehmet hadi.
Ben hazırım.
Of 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 of. Oğlum bu niye böyle kalkmıyor? Kolum acıdı.
Acele etme, yorulsun gerekirse acele etme.
Çok.
Üçlün var.
Kaldıramıyorum. Balık kalkmıyor ha.
Bu büyük ya.
Kepçeyi çıkar, kepçeyi çıkar. Su... Oğlum çıkacak, çıkacak.
Dur dayıcım, acele etme. Çek. Var sen.
Kaldıramıyorum. LRF ile kaldıram. Uf. Ortağım çok büyük.
Evet, gerçekten büyük.
Uf. İşte bu be. Evet arkadaşlar. Şöyle yakınlaşıyorum balığa. Evet, çok harika bir hayvan. Senenin ilk sudağı. Çok güzel boy.
Tartalım mı ister misin?
Tartmayalım. Şu kanadı bir çek ya. Evet arkadaşlar şöyle basın vereyim. Çok.
Ben fotoğrafta çekelim hemen.
Fotoğraf, hemen fotoğrafa geç. Rast gelsin.
Yok, çok büyük.
Güzel yerden aldın, helal.
İlk atış bir de valla.
Yeri bulduk ya.
Yok, ufak balık ya.
Bence iyi balık Mehmet. Çok ufak.
Bilmiyorum ya, kendi geliyor.
Sakin. Botu döndürüyor balık, ufak değil. Yavaş yavaş, acele etme. Ne yapıyorsun? Gel kalk. Kaldır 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 kaldır.
Küçük ya.
Yo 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 iyi. İyi, karanlıktan gelen. Ah, aldım kızım, aldım aldım. Çok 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 çok.
Süpersin.
Kapkara. Evet arkadaşlar. Mehmet bir güzellik aldı. Şöyle yakından göstereyim balığımızı. Harika. Eline sağlık Mehmet'in. Çok güzel erkek olduğunu düşündüğüm bir balık. Kapkara. Şu kanadı yakından çeker misin?
Süper ya.
Şu dikeyleri çek, yakın yakın al burayı. Çok güzel balık. Gözlere bakın, Allah gerçekten kusursuz yarattı. Bu hayvanı çok seviyorum. Tatlısu'da sevdiğim en iyi hayvanlardan biri. Rast gelsin arkadaşlar. Ava devam.
Yavaş yavaş başla. Ama yavaş.
Çok büyük balık. Atakan abi. Uf, makineyi açtı. Çok büyük. Botu çeviriyor. Atakan abi beni çeksen orada.
Al abi. Ah yattı. Hadi çok büyük. Getirdim. Dur. Dur abi sakin. Kepçeyi bir indir, ben göremiyorum. Dur abi sakin.
Sakin sakin ne? Ben de bir şey yok.
Of dur. Çıkma çıkma. Botun altına. Ah kamışı ikiye büktü.
Nerede gördün?
Abi.
O çok büyük. Çok büyük başkan.
Başkanım bunu al ne olursun al.
Tamam tamam sen getir de alacağım.
Abi hayat rekor abi. Dur dur kepçeyi çıkar.
Abi aşağı sökülüyor başkanım.
Sakin sakin sakin. Abi bunu kepçeye falan alamayız.
Alırım alırım. Sen bana şey yap, alırım ben. Alırım ben.
Ucunda. Abi yok yok bunun üstü yok, harika bir şey. <laughs> Abi çok büyük, bacağım titriyor abi. He?
Gördün mü? Alırız kepçe, yeter kepçe olsun.
Abi 10 kilosu var. 10 kilosu var abi. Allah'ım bu ne?
Ya.
Arkadaşlar. Hayat.
Harika bir sudak arkadaşlar. Gerçekten 10 kilosu var dediğin gibi. Şöyle yakından.
Abi silikonun geldiği hale bak.
Silikonu boş ver de balık çok yani böyle şey duruyor.
Arkadaş abi. Abi kalkmıyor. Şöyle göster. Allah. Evet. İşte bu.
Çok güzel balık arkadaş. Bir de şöyle desenlerini alalım istiyorsan. Çok güzel bir görüntü olacak. Arkadaşlar.
Abi kafaya bak. Gözlere bak ya.
Şöyle.
Benim gözüm kadar var abi.
Aynen.
Sen gözü.
Daha ilk balık. 3. atış falan.
Üçüncü atış abi. Abi ama içime çok doğdu ya. Hissetmek, istemek çok önemli. Allah var ya bunu isteyen, hisseden herkese nasip etsin abi. Daha büyükleri nasip etsin.
İnşallah kardeşim.
Rast gelsin.
Rast gelsin.
Çekiyor musun abi?
Vallahi çektim başkanım, ben az çektiysem.
Abi ne değişik adamsın.
Unutmuştum ben ama.
Bu köy buradan mı aldıydık?
Oradan aldık. Kötü dere. Bir şeye odaklanırsak problem yok. Bir şeye odaklandığımız
Evet aldım. Aldım.
Vallahi mi? Bak.
Vallahi sudak aldım. Mehmet iyi balık. Mehmet.
Ciddi mi diyorsun? Video yap, video.
Video açık. Video açık.
Sen var ya adamsın.
Evet arkadaşlar.
Ama balık kepçe değil.
Balığı al, balığı al, balığı. Mehmet sudak güzel, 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 güzel.
Hop.
Hoppa, çok güzel. Mehmet sen kameraya geç. Kepçeyi koy, kameraya geç.
Şey kameraya değil mi bunu? Değil mi?
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Alabalık avını bıraktık. Sudağa atayım dedim. İlk atışta aldım balığı.
Şu yelelere bak ya.
Harika bir balık abi gerçekten.
Gerçekten süper.
Çok güzel bir balık.
Boyut küçük olsa da çok.
Kamera vuruşu anında kaydettim. Rast gelsin arkadaşlar.
Sudağın ağı şöyle üçgen üçgen oluyor ya şöyle alt rengi.
Ne?
Sudağın ağını gördüm ben.
Ne gördüm ki? Aha aldım sandım ha. Aha vurdu.
Ay gibi.
Aldım. Aldım Mehmet.
Adam.
Mehmet büyük.
Vallahi bak.
Çok büyük. Mehmet çabuk, çok büyük.
Başlattın mı video?
Başlattım. Mehmet gel.
Vallahi bu devasa. Bu devasa. Hadi bakalım. Ben hazırım.
Çok büyük.
Oltayı vuralım.
Çok büyük Mehmet.
Geliyor mu?
Mehmet geldi. Elim acıdı.
Dur. Çok çok zorlama. Çok zorlama. Riske girme. Bekle, yavaş yavaş gel. Balık derinden geliyor.
Oh. Mehmet kafa attı mı olta bükülüyor ki.
Hadi lan.
Mehmet çok büyük.
Vallahi. Oo. Oo.
Oh.
Tamam tamam tamam.
Getir Mehmet, Mehmet. Video. Bir sudak daha, avımız çok verimli geçiyor. Gerçekten harika bir av. Evet, boylar bu boylarda. Daha büyükleri de var biliyoruz. Avımız çok güzel geçiyor. Çok yağmura maruz kaldık. Ama sonu güzel oldu. Gerçekten güzel bir balık. Rast gelsin arkadaşlar. Asla ver penseni.
Heh.
Çıktı mı?
İğneyi bozdu biraz.
Bundan çıkamıyor balık ya. İnşallah bak.
Şey, alabalık mı? Balık.
Bir atayım mı lan abla?
Ha?
Atayım mı, alayım mı bir? Ne oldu ya? Niye daha?
<laughs> Ne oldu ya?
Yine mi bayağı geliyor? Gelmek zorunda kalırız.
Gelemeyiz ki. Geçmezse. Mesafe az değil. Hadi.
Aldım. Aldım. Oh. Çok iyi Mehmet, çok iyi. Gitti lan. Aha, burada burada bana yüzüyor Mehmet.
Bu var ya adam.
Dur dur dur. Kepçe.
Dur lan.
<laughs> Kayıttan geri aldı, gördün mü? <laughs>
Çıktı da biliyor musun?
Çıkacaktı, çok manyak burada. Çok güzel ha. <laughs> Yavaş. Bak ben sana ne dedim, bu rapala alabalık canavar demedim mi?
Hemen atalım o zaman. Ama onu.
Dur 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 dur. Mehmet kıtkayı getirsin.
Ha sen de. Şey. Oğlum büyük de lan baya.
Oğlum ne biçim asılıyor. Evet arkadaşlar, kamera açıkken güzel bir alabalık vurdu makete. Sırtı yapalım diyorduk. Bir attım, bir deneme yaptım. Güzel de vurdu, şöyle güzel bir alabalık porsiyonluk. Gökkuşağı. Rast gelsin arkadaşlar.